Temettü hissesi mi yoksa büyüme hisseleri almak mı mantıklı? Belli bir aşamaya geldiğinizde aslında sorduğunuz bir soru. Çünkü artık bazı şeylerin farkındasınız işte. Temettü nedir biliyorsunuz işte, büyüme şirketi nedir vesaire. Bunları bildikten sonra sorulan bir soru genelde. Ama sorunun kalitesi aslında bu ölçekte. Çünkü çok daha önemli şeyler var daha önceden sorulması gereken. Şimdi bu sorunun arkasındaki mantığı anlayabiliyoruz değil mi? Hangisi çekirdekte daha çok kazandırır bize? Asıl soru bunu sormaya çalışıyor. Fakat sorunun soruluş tarzı o kadar eksik ki gelin size anlatayım. Bakın şimdi bu durumu formülize edelim. Biz temettü şirketlerinin getiri performansına G T diyelim. Yani getiri temettü. Büyüme şirketlerinin performansına da getiri büyüme diyelim. G B. Soru hangisi daha büyüktür diyor değil mi? İşte şimdi vurucu olan olaya gelelim ve biraz beyin fırtınası yapalım. Varsayalım ki benim elimde bir zaman makinesi var ve bunu verebiliyorum size. Fakat bazı şartlarım var. Diyorum ki ben sana bu zaman makinesini veriyorum fakat asla temettü şirketi alamazsın. Sadece büyüme şirketlerinden alabilirsin. Kabul eder misiniz? Edersiniz. Neden? Çünkü piyasanın içinden geçersiniz. O kadar iyi performans alacaksınız ki. Neden? Çünkü biliyorsunuz. Tam tersi senaryoda. Size bu zaman makinesini veriyorum. Sadece temettü şirketi alabiliyorsun. Kabul mü? Evet kabul. Neden? Çünkü içinden geçeceksiniz yine piyasanın. Müthiş getiriler elde edeceksiniz. Dikkat ettiyseniz burada asıl olayı belirleyen şey ya temettü mü şey mi falan değil. Olay bilgi seviyesi. O zaman bu denkleme bir daha bakacağız. Sizin gerçek kazançtan bahsettiğiniz nedir aslında? Risksiz bir ürünün üzerinde ne kadar kazanıyorsunuz? Yani kazanç premiumunu aslında soruyorsunuz. Yani bizim yatırım performansı dediğimiz şey eşit oluyor. Getiri temettü eksi getiri sıfır diyeyim buna. Risksiz, risk sıfır ürünün getirisi. Yani siz risk sıfır ürünün üzerine ne kadar kazanıyorsunuz? Yatırım performansını belirleyen şey budur. Bakın işin ilginçleşmeye başladığı yer neresi? Bölü bilgi noksanlığı. Tabii matematikçiler falan böyle semboller kullanmayı sevdiği için biz de öyle yapalım. Buna da şöyle bir şekil çizelim. Bunu da mentaliko diyelim. Uyduralım, tamam mı? Bu da bilgi eksikliğini gösteriyor. Yani siz aslında yatırım performansı sizin bilgi eksikliğinizle ters orantılı. Sizin bilgi eksikliğiniz artarsa yatırım performansınız düşer. Öte yandan işte bu sorunun gerçek bir cevabı var demiştim ya. Evet, hangi ürünün normalde çekirdekte performansı daha büyükse tabii ki siz ona para yatırmak istiyorsunuz. Ama bakın şu anda denklem nasıl şekillendi. Örneğin temettü hisselerinden bahsedelim. Getiri temettü eksi getiri risk sıfır ürün bölü bilgi noksanlığı temettü. Yani temettü yatırımı konusundaki bilgi noksanlığı. Her şeyi bilebildiğiniz noktada, yani evrensel bilgiye sizin erişiminiz olsaydı, temettü ile alakalı her şeyi bilseydiniz aslında bilgi noksanlığınız oluşmayacağı için Değil mi? Payda sıfıra yaklaşıyor ve sizin yatırım performansınız teoride sonsuza gidiyor. Limit derslerini hatırlayın. Sizin kazancınız sonsuza doğru yaklaşmaya başlıyor. Yani olay temettü şirketi mi daha çok kazandırır yoksa büyüme şirketi mi daha çok kazandırır? Olay bu değil. Olay sizin bilgi eksikliğinizde. Yatırım performansını belirleyen ana olay bilgi eksikliğidir. Riskten kastımız aslında bir noktada bilgi eksikliğidir. Çünkü evrensel bilgiye erişebiliyor olsaydık evrenin en iyi yatırımcısı olacaktık. Bakın, büyük yatırımcılara dikkat ederseniz bu konsepti iyi çözmüşlerdir. Peter Lynch'in birinci kuralını hatırlayın. Daha Peter Lynch'le alakalı gerçi video çekmedim ama Peter Lynch'in birinci kuralı ne? Know what you own. Neye sahip olduğunu iyi bil. Warren Buffett'ın birinci kuralı ne? Anladığın işe yatırım yap. Bakın benzerlikler dikkatinizi çekiyor mu? Charlie Munger'ın ana prensiplerinden bir tanesine Circle of Competence, yani bilgi çemberi diyelim buna. Güven çemberi. Sen bilgi çemberin içindeki şeylere yatırım yapmalısın. Bakın bu büyük yatırımcıların hepsi ana olayın nerede döndüğünün farkında. Senin yatırım performansı nasıl belirleyecek şey hangi ürün en çok kazandırır değil. Başka olaylar o kadar çok etki ediyor ki o ürünün aslında gerçekteki performansı önemsiz kalıyor. Bu aynen şöyle bir soru. Ben futbola başlayacağım. Tamam başla. Sağ kanat mı oynasam, sol kanat mı oynasam? Hangisi daha iyi? Hangisi daha çok para kazanıyor? Yani hangisinde daha iyiysen onu oynayacaksın. Eğer temettü yatırımı konusunda daha çok bilgin varsa temettü yatırımı yapmalısın. Eğer büyüme şirketleriyle alakalı daha çok yorumun varsa, daha çok bilgiliysen, bilgi eksikliğin daha azsa o zaman büyümeye yapacaksın. Bakın kanal konuklarından bir tanesi. Buraya Enis Hulli geldi değil mi? Toplamda yüz yetmiş milyon dolarlık bir parayı yönetiyor. Nasıl yatırım yapıyor? Hiç temettü şirketi yok. Sıfır. Hatta ve hatta o konuşmaları hatırlarsanız şöyle diyor. Ya ben zaten o şirkete daha çok para sokmanın derdindeyim. O, o şirketten temettü alma derdinde değilim. Tam tersi. Keşke daha çok para sokabilsem. Şirket o kadar iyi ki, o kadar rahat finansa erişebiliyor ki benim içeri daha fazla girmemi istemiyor. Yaşadığı zorluk burada. Peki temettüyle ne alakaları var? Hiçbir alakaları yok. Fakat Enis'e mesela borsayla alakalı bir soru sormuştum. Nasılsın borsada vesaire gibisinden. Dedi ki çok kötüyüm. Nasıl yani? Şimdi Enis yatırımla alakalı hiçbir şey bilmiyor mu? Çok şey biliyor ama bildiği şeyler borsayla, temettüyle alakalı şeyler değil. O ileride çok fazla büyüyebilecek bir şirketin ana olaylarını çözmeye çalışıyor. Bunlar üzerine kendisini geliştiriyor. İşte bu yüzden yatırım yapacağı şirketin C E O'sunun düşünme biçimi onun için çok daha önemli bir şey. Halbuki temettü kısmına geldiğimizde gerçek ve dağıtılabilir kar elde etmek çok daha önemli bir şeydir. Neye kıyasla? Ya senin C E O'n çok zeki olmayabilir.
Ama iş modeli o kadar stabil, o kadar iyidir ki sen kötü bir yöneticiyle bile işi götürebilirsin. İşte bu yüzden ben mesela Enis gibi yatırım yapamam. Çünkü o alandaki benim bilgi noksanlığım çok fazla. Öte taraftan Enis de benim gibi yatırım yapamıyor. Neden? Çünkü o da onun farkında değil. Hangi parametrenin ne kadar önemli olabileceğinin farkında değil. Hani burada örnek vermek için konuşuyorum. Warren Buffett bir tane konuşmasında diyor ki Peter Lynch için. Peter diyor benim yaptığımı yapamaz. Çünkü Warren Buffett aslında konsantre bir portföy yönetir ve Warren Buffett için örneğin temettü önemlidir. Öte taraftan diyor ki ben de Peter'ın yaptığını yapamam muhtemelen. Çünkü Peter Lynch de döngüsel şirketleri çok iyi saptayabilen, döngüsel şirketlere ne zaman girip ne zaman çıkılacağını Peter Lynch'le alakalı bir video yapacağım. Yani uzmanlıkları aslında farklı. Her ikisi de müthiş getiriler elde ettiler. Her ikisi de yatırım tarihine adlarını yazdırdılar. Yani diyelim ki temettü şirketleri yüzde on iki veriyor. Siz bu temettü şirketlerine doğru tespit edebildiniz vesaire. Öte taraftan büyüme şirketleri de yüzde on üç yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi çok bir fark yok. Siz temettü şirketlerinden daha doğru temettü şirketlerini seçip kötüleri örneğin eleyebiliyorsanız aslında sizin performansınız on beş, yirmi, otuz, kırk buralara yaklaşacak. Öteki taraftan siz büyüme şirketlerinde hangilerinin büyüyebileceğini biliyorsanız daha önceden sizin performansınız yine yirmi, otuz, kırklar havada uçuşacak. Dolayısıyla hangisi daha iyi hiç önemli değil. Hangisini biliyorsan o daha iyidir. İkisini de bilmiyorsan ikisi de kötüdür senin için. Fakat yatırımın genel kuralı şudur. Bir şeyi gelecekteki fiyatından daha düşük fiyata alabilmek. İşte bunlar aynı az önce verdiğim sağ kanat sol kanat örneği gibi. Amaç yediğinden daha çok gol atmaktır. Amaç maçı kazanmaktır. İster sağ kanat oyna, ister sol kanat oyna. Bunlar çok farklı gibi gözükse de temel amaç aynıdır. Temel amaç total return elde etmek. Toplam kazanç elde edebilmek. Sağ kanatta mı oynarsın, orta saha mı oynarsın? Farklı farklı yollar bulabilirsiniz. Kimisi der ki ben çarpan analizinden gideceğim. Kimisi der ki ben sağ kanat oynayacağım. Kimisi der ki ben temettü yatırımı yapacağım. Jim Simons'ı hatırlayın. Çok fazla datayı toplayacağım. Çok fazla datayla modeller kuracağım ve total return ve total return'e gitmeye çalışacağım. Hepsi harika çalışır. Yapmanız gerekenleri yaparsanız. Yani denklemin paydasında bulunan bilgi noksanlığı çok daha önemli bir parametredir. Neye kıyasla? Getiri temettü mü, getiri büyüme mi? Çok daha önemlidir. Tabii bu denklemi biraz daha seksileştirebilirsiniz. Örneğin maruziyet ekleyebilirsiniz. Artı şöyle bir düşünce de yok. İşte temettü şirketleri var, bir de büyüme şirketleri var. Hayır, şirket şirkettir. Temettü şirketleri de büyür. Temettü şirketlerini ayırıp diğerleri olarak bakarsanız temettü şirketlerinin büyümesi daha fazla.
Net kar büyümesi daha fazla. Net kar oluşturabilme güçleri daha fazla. Toplam dönüşleri daha fazla. Daha fazla, daha fazla vesaire vesaire. Ama bütün temettü şirketlerinden daha çok kazandırmış olan işte iki bin on beş iki bin yirmi beş arasında BIST yüze bakalım. Sasa var. Bütün temettü şirketlerinden daha çok kazandırdı. Genele bakacak olursak evet, temettü şirketlerinin medyanı büyük oluyor diğerlerinin medyanından. Bu iki bin otuz beş yılına da geldiğimizde de bu şekilde gerçekleşecek. Ama bu sen bilmeden temettü yatırımı yap demek değil. Yoksa işte temettü verimini böyle yukarıdan aşağı sıralayalım. Alalım abi en büyükleri. Öyle bir şey değil. Ve hatta bunu yapmak hatalı. Değil mi? Olayın döndüğü yer orası değil. Hatırlayın mesela öz sermaye karlılığı ile alakalı yaptığım yorumları. Olay sadece öz sermaye karlılığı en büyük şirketleri yukarıdan aşağı listeleyelim alalım değil. Şöyle bir yarışma hayal edelim. Karşınızda dört tane seçenek var. Tamam. Ve bu yarışmaya oynamak bir T L. Bu sorunun cevabını bilmiyorsunuz. Kim milyoner, o, kim milyoner olmak ister yarışmasındaki gibi ve sorunun cevabını bilmiyorsunuz. Size kaç para verilseydi bu oyunu oynamak mantıklı olurdu? Yani bilseniz kaç para alsaydınız bu oyunu oynamak mantıklı hale gelirdi. Cevap verebilmek için bir T L harcıyorsunuz. Bakın böyle bir oyunda en azından bilirseniz dört T L kazanmalısınız ki bu oyunu oynamak kafa kafaya gelsin. Yani adil oran oluşsun. Eğer birisi size ben kazanırsan on lira veriyorum derse bu oyunu oynamak artık mantıklıdır. Tamam, bir biliyorsun, kazanırsan dört lira alıyorsun. Ve yine başka bir oyun var. Orada da işte bir koyuyorsun, atıyorum dört buçuk kazanıyorsun. Hangisini oynamak mantıklıdır? Cevap aslında şu işte. Hangisine cevabı biliyorsan mantıklıdır. Yani evet, ikinci oyundaki beklenen getiri biraz daha yüksektir. Ama eğer sen ilk oyundaki cevabı biliyorsan ilk oyunu oynamak istersin. Defalarca kez. Bu yüzden temettüyü biliyorsan temettü üzerinden oynamak istersin. Daha önce size arkadaşlarımda gördüğüm bir sıkıntıdan bahsetmişim değil mi? Temettü yatırımına başlıyor ve yıllıkta yüzde on yapıyor. Harika. Sonra yeni şeyler öğrenmeye başlıyor. D C F'ler öğreniyor, çarpan analizleri vesaire. Sonra diyor ki ya ben çarpan analizi yapsam mı? Artık çarpan analiziyle şirket almaya başlıyor ve bakıyor ki performansı düştü. Neden? Çünkü çarpan analizinin detayları hakkında bir bilgisi yok. Halbuki temettü yatırımında neye bakması gerektiğini biliyordu. Temettü yatırımında önce gelir tablosuyla başlanır. Temettü yatırımında kar elde edebilme gücünüzün diğer yatırım türlerine göre daha fazla olduğunu bilirsiniz. Yani özetle temettüdeki bilgi noksanlığı azken şimdi değişiyor. Ben D C F'ler yapacağım abi. Çarpan analizleri yapacağım. Bir şeyler yapacağım. Net aktif değer hesaplayacağım. Hesapla kardeşim. Sonuç ne oldu? yüzde on performansını artık yüzde beşe düştü. Hiç iyi bir şey yapmamış oldun. Yine dediğim gibi önemli olan toplam dönüş elde edebilmek. Sağ kanattan da oynayabilirsin oyunu, sol kanattan da oynayabilirsin. Hiç fark etmez.
Golü at da ve golü mantıklı şekilde at. Yani birisi işte yüz seçeneği olan bir oyun oynuyor. Az önceki Kim Milyoner Olmak İster yarışmasını düşün. yüz seçeneği olan bir oyun oynuyor. Evet ama oyuna giriş bin lira. Kazanırsan yüz lira var. Bu oyunu oynamak mantıklı değil. Sen şansına tutturdun. Yani yüz lirayı aldın. Halen mantıksız bir iş yapıyorsun. Çünkü daha başta o oyunu oynamaman gerektiğini biliyor olman lazım. Şansına para kazanman, şansına belki getiri elde etmen hiçbir şey ifade etmiyor. Eğer mantıklı değilse, eğer rasyonel değilse. Volatilite videosunu hatırlarsanız ister temettü yatırım yapın, isterseniz büyüme yatırım yapın, isterseniz net aktif değer hesaplayın, D C F yapın, çarpan analizi yapın, ne yaparsanız yapın. Volatilite videosunu hatırlayın. Sizin ilk bir yıl, iki yılki performansınız volatiliteye bağlı. Ne yaparsan yap. Çünkü volatilite büyük olacak senin yatırdığın ürünün çekirdek performansından. Borsa, borsa klasmanına geldiğimizde işte büyüyen büyüyen şirketler ne kadar büyüyor? yüzde otuz kırk büyüyor. Sen büyüye, sen harika büyüyen bir şirketi aslında kendi ederinden al- alıyor dahi olsan volatilite halen çok daha büyük. Neyden? O şirketin büyümesinden. Bu yüzden işte çok farklı yatırım stiline sahip Peter Lynch müthiş performans elde ediyor. Onun neredeyse tam zıttı Buffett müthiş performans elde ediyor. Bunların neredeyse tam zıttı Jim Simons müthiş performans elde ediyor. Çünkü kendi alanlarında, kendi bildikleri yerde oynuyorlar oyunu. Savaş Sanatı kitabında şöyle bir şey geçer. Der ki bir savaşı kazanmak istiyorsanız nerede, nasıl, ne zaman savaşılacağını, yani işin stratejisini sizin kurmuş olmanız gerekir. Eğer bir maymunla siz bir yarışma yapıyorsanız ağaca çıkma yarışması yapmak istemezsiniz. Bu yüzden en çok bilgili olduğunuz konu en iyi performans alacağınız yerdir. Bu spekülasyon için de böyle, yatırım için de böyle. Hep o zaman makinesi örneğini hatırlayın. Ben spekülasyon yapacağım. Vallahi yapabilirsin. Biliyorsan. Ben yatırım yapacağım. Vallahi yapabilirsin. Biliyorsan. Ben gayrimenkule yatırsam aynı şey geçerli. Gayrimenkulde de biliyorsan çok güzel getiriler elde edebilirsin. Borsada da böyle. Pizzacı açacaksan burada da böyle. Şimdi önümüzdeki günlerde şöyle bir şey planlıyorum. Eğer, eğer bir işletme sahibiyseniz mail atın. Deyin ki ya benim şöyle bir işletmem var. Ben bu işletmeyi anlatmak istiyorum ve bunu bir yatırımcı gözüyle değerlendirelim. Kaç para eder? Nereye bakmak lazım? Bu tarz bir işte neler önemli olabilir? Bunları falan bir konuşalım. Hiç bilmediğim bir iş de olabilir. Ama eğer herkesin bildiği işte bakkaldır, manavdır, marangozdur gibi işler olursa çok daha iyi çünkü herkes anlayabilir. Eğer varsa böyle bir işletmeniz sizi konuk alalım ve işiniz üzerine biraz muhabbet edelim. Şimdilik benden bu kadar. Bir beğeni atın, yine yorumlarda görüşürüz.